Doktor Kunal, burada ne yapıyorsunuz? Abhimanyu içeride. Anestezi alacak. Siz daha önlüğünüzü bile giymemişsiniz. Hadi gelin lütfen. Doktor Kunal, lütfen gelin.
Maya, o benim kız kardeşim.
Tamam.
Kız kardeşimden başka bu dünyada hiç kimsem yok. Ben ve o, ama hep yalnızdım.
Ben gerçekten üzgünüm. Bunu yaşadığınız için çok üzgünüm doktor. Bunu sizinle daha sonra konuşuruz. Şimdi lütfen hemen içeriye gelin. Biraz önce geçmişi düşünürken bugün unuttuğunuzu söylediniz. Şimdi de aynını yapıyorsunuz. Geçmişi düşünürken abinin ameliyatına gireceğinizi unuttunuz. Lütfen, herkes sizi bekliyor.
Maya da bekliyor.
Yapabilirim. Bunu yapabilirim. Ne olursa olsun yapmalıyım.
Ameliyattan çıktığın zaman burada olacağım. Söz veriyorum. Ameliyata girerken böyle şeyler düşünmemelisiniz. Ameliyata konsantre olmanız gerekiyor lütfen.
Hiçbir şey işe yaramadı. Müzik işe yaradı. Müzik ona hep, hep huzur verirdi. Sürekli müzik dinlerdi ve şarkı söylerdi. Müzik onun için her şey demekti. Müzik onun arkadaşı olmuştu. Nefes almak gibiydi. Günün her saatinde sadece hep müzik dinlerdi. Başka hiçbir iş yapmazdı. Beni anlıyorsun değil mi? Senin için müzik neyse onun için de öyleydi. Şarkı söyleyerek hastaları iyileştiriyorsun. Maya da senin gibi müziği çok seviyordu. Müzik onun hayatıydı. Akshara, ben seni gördüm. Gitarla şarkı söylerken çok mutlu görünüyordun. Şarkı söylerken başka aleme gidiyorsun sen. Maya da aynısını yapardı.
Senin kardeşin iyi değil mi? Benimle içeri gel. Orada yaşaman için bir sebep olabilecek bir sürü insan var. Eğer kendini toparlayabilir, tekrar ameliyatlara başlarsan abinin ameliyatı senin için bir başlangıç olabilir, değil mi? Hadi lütfen içeri gel. Bu gerçekten büyük haksızlık. Sen büyük bir hata yapıyorsun.
Ben zaten geçmişte en büyük hatamı yaptım Akshara.
Hayatımın en büyük hatasını yaptım. Maya şarkı söylemek istiyordu. Sahnelerde, stüdyolarda iyi bir şarkıcı olmak istiyordu. Müzik onun için vazgeçilmezdi. Abisi olarak hayalini elinden aldım ben. Gelecekteki tüm hayallerini mahvettim. Kendimi suçlu hissediyorum. Bugün senin kardeşini, aileni, kocanı gördüğümde onlar senin iyi bir şarkıcı olmanı istiyor. Seni destekliyorlar. Ama ben kız kardeşinin hayalini yok eden kötü bir abiyim.
Ne olursa olsun Doktor Kunal'ı abiye götürmeliyim. Doktor Kunal, lütfen size yalvarıyorum. Abinin ameliyatını bir an önce yapmanız gerekiyor. Çünkü abinin size gerçekten ihtiyacı var. Sizin tecrübenize ihtiyacı var. Onu ameliyat edin. Lütfen. Özür dilerim ama oturup burada sizin konuşmalarınızı dinleyecek zamanım yok benim. Eğer başka bir gün olsaydı sizi kesinlikle dinlerdim ama bugün değil. Bugün bir hasta ameliyathanede sizi bekliyor. Ve bir doktorun ameliyatı ertelemeye hakkı yoktur. Özür dilerim. Size ve kız kardeşinize olanlar gerçekten çok üzücü. Ama bence bundan sonra insanların hayatına daha çok değer verin. Gelin lütfen benimle gelin. Doktor Kunal lütfen.
Hayır, gitmeyeceğim. Söyleyeceklerimi bitirmeden gitmeyeceğim. Kocanın ameliyatını da yapmayacağım. Sen... Ben gerçekten üzgünüm. Yani ben böyle biri değilim. Sorunum ne bilmiyorum. Böyle çok özel şeylerimi insanlara anlatmak, böyle bağırıp çağırmak, hastalarımı bekletmek, böyle biri değilim Akshara. Aslında bütün bunları çok çaresiz olduğum için yapıyorum. Ben çaresizim. Tıpkı senin kocan gibi çaresizim. Kız kardeşim için çok çaresizim. Abhi ne hissediyorsa kız kardeşim de onu hissediyordur. Artık konuyu uzatmanın bir anlamı yok. Maya'nın boğazında bir ağrı başladı. Bana söyledi ama ben hastanemle ve hastalarımla o kadar meşguldüm ki söylediklerini duymazdan geldim. Bir gün o kadar ciddileşti ki kız kardeşimin tamamen sesi kısıldı. Sonra da onu hemen acil servise götürdüm. Sonuçlarını elime aldığımda doktorlar ameliyat edilmesini ve bunun hemen yapılmasını söylediler. Ama bu ameliyatı yapabilecek herhangi bir doktor yoktu. Ameliyatı onu ben yaptım.
Mutlaka geleceğim. Uzun süreliğine gitmeyeceğim ki ve hastaneye döndüğümde tamamen seninle ilgileneceğim tatlım. Söz veriyorum.
Aslına bakarsan ameliyatlarımın başarı oranı %100'dür Akshara. Ama o gün kız kardeşimin ameliyatını yaparken benim bu başarı oranım hiç işe yaramadı. Çünkü ellerim kardeşimi iyileştiremedi. O ameliyat hayatımın en önemli ameliyatıydı. Ama deneyimim ve becerilerim bana hiç yardımcı olmadı. İşte o zamandan beri Maya şarkı söyleyemiyor. Onun hayalleri sonsuza kadar yok oldu. Sana söylemiştim. %99 yeteneklerim, %1 de şansım. Ama o gün şans benim yanımda değildi Akshara.
Ben özür dilerim.
Ben de çok üzgünüm. Çünkü o benim hatam yüzünden sesini sonsuza dek kaybetti. Hayalleri mahvoldu. Müzik kardeşimin hayattaki tek umuduydu. Onun yaşama sevinciydi. Yaşama sevincini kaybettiğinde intihara kalkıştı.
O öldü mü?
Hayır. O iyi.
Madem kardeşin şimdi iyi, onun için endişelenmene gerek yok. Yakında tamamen iyileşecektir. Sizi böldüğüm için üzgünüm ama ameliyatı daha fazla ertelemeyin. Lütfen, ben de ailemi kaybettim. Ayrıca abim kötü, kötü bir durumda. Ve abi, o benim için dünyalara bedel. Ama şu an sizi bekliyor. Onun tüm umudu, onun hayatı, benim hayatım da tamamen size bağlı. Lütfen bunu dikkate alın Doktor Kunal. Size ihtiyacımız var. Lütfen. Lütfen benimle gelin ve onu kurtarın. Şu anda farklı farklı bir halde olduğunuzu biliyorum. Kardeşiniz için endişeleniyorsunuz ama lütfen bir süreliğine kız kardeşiniz olduğunu unutun. Lütfen. Siz bir doktorsunuz ve hastanız sizi bekliyor Doktor Kunal. Abimi ameliyat edin ve onu kurtarın lütfen.
Akshara, ben seni çok iyi anlıyorum. Maya'yı yoğun bakımda gördüğümde ben de aynı durumdaydım. Doktordan kız kardeşimi kurtarmasını istedim. Ama bir şey yapamadım.
Herkes aynını yapardı. Şükürler olsun siz beni anlıyorsunuz. Abinin hayatı size bağlı Doktor Kunal.
Kız kardeşimin hayatı da müziğe bağlı. Kardeşim için her şeyi yaparım.
Ben de abi için yaparım.
Dinle Akshara, ben söyleyeceğim şeyin doğru olup olmadığını bilmiyorum. Ama bunu sevdiğim bir kişi için yapacağım, tıpkı senin gibi. Birine bunu söyleyebileceğimi hiç düşünmemiştim.
Bu ne demek oluyor?
Sana söyledim. Bir insan asla mükemmel olamaz. Mükemmellik sadece Tanrı'ya mahsustur. Ama insanlar bazen bencil olabiliyorlar Akshara.
Yani?
Ben de insanım Akshara.
Bakın Doktor Kunal, siz beni korkutuyorsunuz. Lütfen bana açık konuşun, lütfen.
Tamam, dinle. Akshara Abhimanyu Birla. Kocanı ameliyat edeceğim. Ama bir şartım var.
Ne şartı?
Hayatından bir süreliğine uzaklaşman gerek.
Ne için peki?
Maya'ya yeni bir hayat vermek için. Hayali gerçekleşecek.
Ben anlamadım. Siz ne demek istiyorsunuz?
Sen kardeşime sesini vereceksin. Sen geri planda şarkı söyleyeceksin ama yüz onun olacak. Hayalet şarkıcı. Ve tüm hayatını ona adayacaksın.
Siz ne diyorsunuz Doktor Kunal? Benim abim...
Senden hayatını bana vermeni istemiyorum. Merak etme, bu süreç fazla sürmeyecek. Sonra serbest olacaksın.
Tamam, onun için şarkı söyleyeceğim ama önce Abhi ameliyat olmalı. Eve gittiği zaman onunla konuşup...
Bunu ona söylemeyeceksin. Hiç kimse duymayacak.
Neden?
Bu bizim aramızda bir sır olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.